Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Poco günü yapıyoruz. Poco ile maçlar yapacağız. Ben sevdiğim bir karakter Poco benim ama tabi mesela bu tekli modda falan maç yapabilecek bir karakter değil bence. Benim kendi fikrim. Hesaplaşma modunda falan bence maç yapabilecek bir karakter değil. O yüzden ödül avı var. Şu anda yılan çayırı açık. Ödül avında maçlar yapacağız. Haydi hemen oyuna geçelim bakalım. Evet, buranın da kötülüğü ne? Etrafta hiçbir şey gözükmüyor. Biraz yakın durmak lazım. Oo, bu karşı taraf biraz malca geldi sanki. Bir ulti geldi burada Brawl'dan. Barley'den. Milleti görmek kötü bir şey ama heal atabilmek de bir o kadar iyi bir şey bence. Takım maçlarında şöyle healer falan olması bence çok güzel yani, önemli. Lan adam nereden geldi dedim ya. Nasıl satayım? Görmüyoruz hiçbir şey. Daha eğlenceli ama güzel. Devam ediyoruz. Şu an 11'e 12 yıldızlarda. Ödül kapışmasında şu an 11'e 12'yiz. Çok güzel. 18-12 oldu. İyi bir adam aldık ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan tam dibimizde çıktı. Dur şu heal'ı da basalım. Görünmemesi biraz olayları tabii şey yapıyor, böyle çetrefilleştiriyor. 24'e 12'yiz şu anda. Önümüzde bir Barley var ama arada diğer elemanı aldık. Karambole gitti yani, gitmedi değil. Barley! Alın bakayım canı. Evet. Aslında şu anda 28-12 yani geri çekilsek bile bence şey yapabiliriz. Taktik yapsak bile yani kazanabiliriz bu saatten sonra. Hoppa, sen de gittin, tamam. Heal'ım yok şu anda. Olunca basacağım size. Barley geliyor yine sağ taraftan. Biz niye ortadayız ya mal gibi? Kabak gibi ortalıkta geziyoruz ya. Al bakayım şunu. Dur, bir ulti geldi orada. Buralarda birisi var bence. Bir canı az birileri var buralarda. Barley tam dibime mi çıktın lan? Çıka çıka. Alamadık da herifi. Görünmüyor ki abi hiçbir şey. Nasıl alayım? Ama son anda aldım galiba. Aynen öyle. Son anda aldım. 42'ye 22 olmuş zaten. Deli dehşet bir fark olmuş yani. O yüzden son 2 saniye sıkıntı yok. Bir de heal atalım şöyle son anda. Bence gayet tatlı güzel bir maç oldu. Evet, bir kez daha girdik. Bu yılan neydi burası? Bu harita bence güzel ya. Zevkli yani. Eğlenceli olmuş. Canlı yayınlarda falan şey yapabiliriz bence gençler. Siz de severseniz, isterseniz. Beraber girdiğimiz maçlarda harita olarak takımlı maçlarda bu haritaları seçebiliriz. Ama mesela burada hop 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 hepsinin kucağına düştüm yalnız ya. Ya şu Rico'yu bir alamadık mı arkadaşım ya?
Dur. Ama bak şu an bizde bir AFK var sanırım. Herif aşağıda bekliyor yani abi. Şöyle yapmayın ya. Gençler oynamayacaksanız bence oynamayabilirsiniz yani. 0'a 5 şu anda. Tamam, onu aldık. Bir heal attım o tarafa. Beni almasının hiçbir önemi yok çünkü yıldızım düşük zaten. Ben şu anda supportluk görevi yapıyorum abiciğim. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Bir heal atalım şöyle. Hem bize de bir heal gelmiş olsun. 10-10 beraberliği yakalamış vaziyetteyiz. Aynen. Şu Rico'dan da şunu kurtarabilirsek diyeceğim ama ben gittim galiba bu sefer. Gel lan can basayım ha. Şu aralarda bir yerlerdeler şu anda. Abi biz... Ha. Bir an iki kişi gibi görüyorum ya. Birileri sürekli... Doğan burada biraz bekliyor galiba bizde, bizim takım. Neyse 15'e 12'yiz şu anda. Sıkıntı yok. İdare eder. Primo'ya can basalım. 17-17 oldu. Geliyorlar. Gelen var. Lan ultiyi boş boşuna yanlış zamanlama yaparak kullandık ya. 17-22 geri düştük. İleride bir tane adamımız kaldı. O da öldü şimdi ama 4 saniye 3 saniye kaybettik be galiba. Galiba diyecektim ve kaybettik. Olsun arkadaşlar. Bir kez daha girdik. Demek ki takımda ama biraz AFK olayları da oluyor. Olmadı değil yani. Takımda biraz pasif kaldı. Şuradan bir kere ilk başta çıkmamak lazım bence. Benim kendi fikrim bu. Oh oh oh, çıkmadık da ne oldu? Bull'un kucağına atladık burada da. Şuradan bir heal atalım hemen. Bazen bu combat şeylerinde heal falan şey yapmıyor. Hemen anında tepki vermeyebiliyor klavyeli olduğu zaman. Bak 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 bak. Ya bunlar karşı tarafta tam bir pislik pusucu takım var. O belli yani bence. Özellikle Bull. Şu bizim karşıdaki Bull şey yani. İşi gücü pusmak adamın. Demin de oradaydı çünkü. Aa bu ne lan, bu taraftan bir Poco gelmiş. Saldırı. Saldırı var, saldırı var. Tamam, sakin oynayacağız. Sakin olacağız. Şuradan Bull geliyor. Canımızı toparladık, tamam. 14'e 9'uz şu anda. Sağ tarafta Poco var, onu alalım. Bırak, senin onu alman lazım be kardeşim. Alman lazım be dostum. Şu taraftan doğru bir dolanalım bakalım. Gerçi ulti bastı, onun canı da tamam toparlanmıştır artık. Maç 14'e 14 oldu. Şu Bull'u alalım abi. 17-14 oldu. Güzel, tamam. Güzel. Öyle kendini yem etmezsen yalnız sevinirim arkadaşım. Poco'yu da aldık. 22'ye 14 oldu. Son 30 saniyeye gelmek üzereyiz.
Bull gene geldi sağdan soldan. Bak sağda solda adam pusuyor pusuyor. Son anda böyle fırsatını kovaladığı anda, bizi açıkta gördüğü anda saldırıyor ama artık tamam ya. 26'ya 14 oldu yani, bu iş biraz zora girdi onlar için. Tamamdır. Bunu bir daha aldık. Zaten son 10 saniye. Arada 12 yıldız sayısı fark var. 32-18 oldu. 7 saniye çok rahat bir son dakika yaşıyoruz. Son saniye yaşıyoruz daha doğrusu oyunda. Poco geldi ama artık maç burada bitti. Güzel bir win daha almış olduk gençler. Evet, bir kere daha girdim. Çünkü zaten kısa sürüyor maçlar. Eğlenceli haritada. O yüzden devam ediyorum. Bir kere daha girdik yani. Kim var kim yok. Bak oralara gitmesen şu adamı almıştık mesela. Onu orada aldın gerçi, eyvallah. İşimize yaramadı değil. Şurada birileri var. Evet, onu aldık, tamam. Canlarınız iyi. Şu an ulti kullanmaya gerek yok boş boşuna. Burada bir Rico var. Onu da aldık böylelikle. Hoppa, dur bir ulti basalım. O da gitti. Tamam. Of, burada dur bir dakika, mevzu karıştı. Burada mevzu karıştı. Süpürgeli teyze var burada. <laughs> Süpürgeli teyze ne lan? Neyse öldük abi. 14'e 10 devam ediyoruz şu anda. Bizim Bull sol taraftan doğru açılıyor. Ben de onun peşinden doğru gideyim. O kim ya? Onu ben niye çözemedim, göremedim. Onun kim olduğunu. Ha şimdi gördüm. Tamam, sıkıntı yok. Gel gel, sana bir ulti basacağım. Ah be abi, Rico'nun kucağına atladık gene. Şurada bir toparlanalım derken öldük. Neyse sıkıntı yok. 23'e 20, 16 idi 20 oldu. Şu Rusların isimleri de ne acayip okunmuyor ya kolay kolay. Evet gençler. Neredesiniz? Tamam, o gitti, bu gitti. Güzel. 33'e 20'yiz abicim. 13 yıldız puanı fark var aramızda şu anda diğer takımla. Ya şunun ultilerine çok fazla kapılıyorum ya. Tamam, o gitti. Gitti gitti. Tam ucu ucuna aldık. Ama bu adam birazcık onu da aldı. Vallahi onu da alır bence. Hemen ona yetişmemiz lazım. Kovalıyor olması lazım ama kovalamıyormuş. Tamam, zaten mantıksız oynamış. Geri kaçmış. Şu sağ tarafta hala gördük. Son 3 saniye oyun biter. 35'e şöyle bir ulti atalım yine de ne olur ne olmaz kimse ölmesin diye dedik. İyiydi. Bir win daha böylelikle gelmiş oldu. Evet, Poco gününün videosunun da şimdilik böylelikle sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Poco ile ben oynamayı seviyorum ama dediğim gibi tekli maçlar yapmıyorum. Çünkü hani öyle bir karakter değil. Daha çok zaten support vari kullanıyorum ultisinden dolayı falan. O yüzden takımlı maçlara giriyorum Poco ile. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda diğer videolar için, daha farklı videolar için de aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı hangi videolar karşınızda olmamı istiyorsanız onu da yorumlara belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.